Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 381 ve bunun uzun vadelisi olan 481 gider tahakkukları hesabıyla 391 hesaplanan KDV ve 397 sayım fazlaları hesabından bahsedeceğim. Şimdi hesap planımıza baktığımız zaman arkadaşlar 3 kısa vadeli yabancı kaynaklar ana hesap grubundaki son gruptan bahsedeceğim. 39 diğer kısa vadeli yabancı kaynaklar hesabında. Burası 391 hesaplanan katma değer vergisi hesabı ki uzun vadelisi yoktur. 397 sayım fazlaları hesabı uzun vadelisi yoktur. Bu iki hesaptan ve 38 hesap grubuna dahil olan 381 gider tahakkukları hesabından bahsedeceğim. Bunun uzun vadelisi vardır. Şimdi 381 gider tahakkukları hesabına baktığımız zaman Merkez Yönetim Muhasebe Yönetmeliği tanımında şöyle diyor. Kısa vadeli iç ve dış mali borçlar hesap gruplarında izlenmeyen, tahakkuk etmiş giderlerden kaynaklanan ancak gelecek aylarda ödenebilir duruma gelecek olan borçlar ile işte dönem sonunda vadesi bir yılın altına inenlerin izlenmesi için diyor 381 gider tahakkukları hesabı kullanılır. Gider tahakkukları şu arkadaşlar. Daha önceden bize gelirin tahakkukunu gördük. Gelir tahakkuk kaydı nasıldı? Mesela diyelim ki 2020 yılında işte Ahmet Bey'in ödeyeceği motorlu taşıtlar vergisi için bağlı olduğu DNB vergi dairesi nasıl bir kayıt yapıyordu ocağın ilk haftasında? 120 gelirlerden alacaklar hesabına borç, 600 gelirler hesabına alacak diyordu. Bu neyin tahakkukuydu? Gelirin tahakkuku. Henüz 800 bütçe gelirleri hesabını çalıştırmıyorduk. Çünkü bütçeye, hazineye veya idareye nakden veya mahsuben yatırılan bir tutar yok. Diyelim ki Ahmet Bey ilk taksit tutarı olan 500 TL'yi gelip vergi dairesinin veznesine yatırdığı zaman artık idareye, hazineye bir para girişi olduğu için nasıl kayıt yapıyorduk? 100 kasa hesabına borç, 120 gelirlerden alacaklar hesabını alacak, 805 gelir yansıtma hesabına borç, 800 bütçe gelirleri hesabını alacak kaydı yapıyorduk. Bu gelirin tahakkuku ve gelirin tahsilatıydı. Gider tahakkukları da aynı şekilde arkadaşlar, tam tersi mantıkla çalışıyor. Gelir tahakkuklarda nasıl ki 600 gelirler hesabını ilk alacağından çalıştırıyorsak 381 gider tahakkukları hesabında da 630 giderler hesabını borçtan çalıştırıyoruz. 381 veya 481 duruma göre uzun vadeli veya kısa vadeli gider tahakkukları hesabında alacağından çalıştırıyoruz. Burada tahakkuk kaydında 830 bütçe giderleri hesabını kullanmıyoruz. Niye? Adı üzerinde bu bir tahakkuk kaydı henüz.
Bu özellikle de arkadaşlar iç borçlanma, dış borçlanmada kullanılıyor. Diyelim ki hazine işte 2 yıllık bir borçlanıyor. Diyelim ki 1 milyon TL borçlandı. İşte aylık 100 bin TL faizle ana parayı faizi dönem sonunda ödeyecek. Yani vadenin sonunda ödeyecek. Her ay sonunda hazinenin nasıl bir kayıt yapacak? Faiz tahakkuk ettirecek. Her ayın sonunda 100.000 TL. 630 giderler hesabına borç, 481 gider tahakkuklar hesabını alacak diyecek arkadaşlar. Diyelim ki kaç yıllık borçlanmıştık? 2 yıllık. 2020 yılındayız. 2022 yılının Kasım ayında ödeyeceğiz diyelim ki ana para ve faizi. Ne yapacak? 31 Aralık 2021'de dönem sonunda ana parayı ve faizi 2022 yılında ödeyeceği için ilk başta 481 gider tahakkuklar hesabını alacaktan çalıştırmıştık ya. Bu sefer uzun vadeden kısa vadeye aktaracağız. 481 gider tahakkuklar hesabına borç, 381 gider tahakkukları hesabını alacak diyeceğiz. Niye? 2022 yıl içerisinde bu faizi artık ödeyeceğiz. Burada zaten kastettiği bu. Bakın diyor ki uzun vadeli yabancı kaynaklar ana hesap grubu içindeki gider tahakkukları hesabında kayıtlı tutarlardan vadesi bir yılın altına inenlerin izlenmesi için kullanılır diyor. Daha sonra bu ana para ve faiz ödendiği zaman da arkadaşlar faiz kısmı için 381'e borç, 103'e veya 323'e alacak. 830 bütçe giderleri hesabına borç, 835 gider yansıtma hesabına alacak diyerekten ödeyeceğiz. Bu gider tahakkuku. Şimdi gelin bunun bir örneğini beraber görelim. Diyoruz ki Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı tarafından 1 Şubat 2020 tarihinde bir yıllığına toplam 120.000 TL'yi hizmet aracı kiralanmış olup bu tutarın tamamı 1 Ocak 2021 tarihinde, yani bir yılın sonunda yükleniciye ödenecektir arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biz? 2020'nin Şubat ayında, Mart ayında, işte Nisan'da, Kasım sonunda, bunlar ay sonlarında tahakkuk kayıtları yapılıyor arkadaşlar. 630 giderler hesabına borç diyeceğim 10.000 TL. Bunu kaydı her ayın sonunda yapacağım. Niye? 120.000 TL'yi 12 aya böldüğüm zaman aylık 10.000 TL benim borcum olacak. 630 giderler hesabına borç, 481 gider tahakkukları hesabını alacak diyeceğim. Neden burada uzun vadeli kullandım? Dikkat edin. Size demiştim ya ben 18, 28, 38, 48 hesap grubu dönemsellik ilkesi, dönemsellik temel kavramı gereği kullanırlar. Bunlar arkadaşlar faaliyet dönemi bazlı çalışırlar. Her ne kadar 1 Şubat 2020'de borcu tahakkuk ettirsek de 2021 yılı içerisinde ödeyeceğimiz için yıl içerisinde arkadaşlar Mart, Nisan ayı sonunda, Temmuz sonunda, Kasım sonunda 481 gider tahakkukları hesabını kullanacağız uzun vadeli. Burada henüz Yurtdışı Türkler ve Akrabalar Topluluğu Başkanlığı'nın arkadaşlar yükleniciye ödediği bir tutar yok. O yüzden şu an sadece giderin tahakkuk kaydını veriyoruz. 2020'nin Aralık ayı sonunda arkadaşlar Normalde şurada Şubat, Mart, Kasım'da hep 630'da 481 yaptık ya. Aralık ayı sonunda 481'i kullanmıyorum. 381'i kullanıyorum. Neden? Zaten bakın dönem sonu işlemlerinde şurada biriken diyelim ki 10 ayın bakiyesi arkadaşlar. Neye 10.000 çarpı 10 ay dedim. Yani arkadaşlar şu 100.000'i nasıl buldum? Şubat'tan saymaya başlayayım. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, 10 ay. 10 ayı 100.000 TL birikmişti 481 gider tahakkuk hesabında. 2020 Aralık sonunda dönem sonu işlemlerinde bunu 481 gider tahakkuk hesabına borç, 381 gider tahakkuk alacak hesabına alacak çalışarak uzun vadeden kısa vadeye aktardım. Aralık ayı sonunda tekrar 630 481 yapmadım. Çünkü bunu artık önümüzdeki faaliyet döneminde 2021 yılında ödeyeceğim. Bunu direkt arkadaşlar Aralık ayı sonunda 381 gider tahakkuk hesabını aldım. Lütfen buna dikkat edin. Hani sınavda bu tarz sorular sorulursa bence çoğu arkadaşın yanlış işaretleme olasılığı bayağı bir yüksek olabilir. Yani Aralık sonunda bunu bir daha 481'e atsam yine 381'e atacağım. Hani gereksiz yere muhasebe kaydı yapmamak için kısa yoldan sadece Aralık ayının arkadaşlar faiz tahakkuku 381'e değil, özür dilerim 481'e değil 381'e atılıyor. Niye? Çünkü önümüzdeki faaliyet döneminde bunu ödeyeceğiz. Şimdi 2021 yılına geldim. Ocak ayı sonunda yine 630 giderler hesabına borç, 381 gider tahakkukları hesabına alacaklı tahakkuk kaydı verdim. Şimdi yükleniciye parayı ödeyeceğim arkadaşlar. Diyor ki 5 Şubat 2021 tarihinde yükleniciye 120.000 TL'nin tamamı aktarılmıştır, ödenmiştir. 5.000 TL'de damga vergisi kesilmiştir. Şimdi 381 gider tahakkukları hesabının alacağında kaç lira toplandı? 120.000 TL. 10.000 TL çarpı 12 ay. 381'i bu sefer borcundan çalıştırdım arkadaşlar. 5000 TL damga vergisi kestim. Yurtdışı Türkler ve Akrabalar Topluluğu Başkanı özel bütçeli bir idare. Damga vergisi hazineye ait olduğu için bunu hazineye göndermek için 360 ödenecek ve vergi fonları hesabının alacağını aldım. Kalan tutarı da 103 verilen çekler ve gönderme emirleri hesabıyla yüklenicinin hesabını aktardım. 381'e yazdığım tutarın aynısını arkadaşlar 830 bütçe giderleri hesabına yazdım. Gider tahakkukları hesabı da bu arkadaşlar. Ben daha sonra size hazine hesapları diye bahsettiğimiz borçlanma hesaplarının 104 proje özel hesabını anlatacağım. Burada tekrar 381'e 481'e değineceğiz. Ama temel mantığı budur. Hani dediğim gibi ilk başta bir gelirin tahakkuku gibi giderin tahakkukunu yapıyorsunuz. Daha sonra bunu ödediğiniz zaman da kapatıyorsunuz. Şimdi gelelim 391 hesaplanan katma değer vergisi hesabı ve 397 sayım fazlaları hesabı. 391 hesaplanan katma değer vergisi hesabını daha önceden görmüştük arkadaşlar. Neydi? Katma değer vergisi mükellefi kamu idarelerince bir mal satıldığında veya hizmet ifa edildiğinde arkadaşlar neyi kullanıyorduk? 391 hesaplanan katma değer vergisi hesabını kullanıyorduk. Dediğim gibi bunu sadece kim kullanıyor? KDV mükellefi kamu idareleri mal veya hizmet sattıkları zaman. Katma değer vergisi mükellefi kamu idareleri mal veya hizmet aldıkları zaman hangi hesabı kullanıyorduk? 191 indirilecek KDV hesabını kullanıyorduk. KDV hesapları ile ilgili zaten ayrı bir videomuz vardı. Ayrıntılar için dönüp o videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi bir örneğe bakalım. Dedi ki KDV mükellefi Karayolları Genel Müdürlüğü. Size sınavlarda özellikle KDV mükellefi diye bir şey ifade kullanmazsa arkadaşlar 191 indirilecek KDV veya 395 hesaplanan KDV hesabını kullanmanıza gerek yok bu tarz sorularda. Eğer ki size soruda KDV mükellefi diyorsa sizden istediği şudur. Mal veya hizmet aldığı zaman 191 indirilecek KDV hesabını borcundan çalıştır. KDV mükellefi bir idare mal veya hizmet satıyorsa da 391 hesaplanan KDV hesabını alacağından çalıştır. Kuvvetle muhtemel bunu istiyor size. Ve neyi yapıyorduk arkadaşlar? Mal ve hizmet satıldığı zaman 830 bütçe giderleri hesabına KDV hariç tutarı yazıyorduk. Mal veya hizmet sattığımız zaman da 391 hesaplanan KDV'yi kullanıyorduk ve 800 bütçe gelirlerine de KDV hariç tutarı yazıyorduk. Soru ne diyor bize? KDV mükellefi Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından maliyet bedeli 100.000 TL olan haritalar 150.000 TL artı 30.000 TL KDV ile toplam 180.000 TL bir vakıf üniversitesine peşin satılmıştır. Ne yaptım şimdi? Karayolları Genel Müdürlüğü 180.000 liralık bir tahsilat yaptı. Bunu 100 kasa hesabı veya 102 banka hesabını arkadaşlar 180.000 lira yazdım. Niye? Karayolları Genel Müdürlüğü'nün banka hesabına KDV dahil tutar yazdı. Burada KDV mükellefi Karayolları Genel Müdürlüğü bir mal sattığı için 391 hesaplanan KDV hesabını kullandım 30.000 lira. 600 gelirler, dikkat edin arkadaşlar, 600 gelirler ve 800 bütçe gelirleri hesabına kaç lira yazdım? 150.000 TL. Yani KDV hariç tutarı yazdım. Buna dikkat edin. Niye? KDV'yi zaten 391 hesaplanan KDV hesabını ayrıca yazdım. Burada bir mal sattığım için malın maliyeti kaç liraydı haritaların bedeli? 100.000 TL'ydi. Diyelim ki bu haritaları Karayolları Genel Müdürlüğü 152 mamuller hesabında izliyor veya 150 ilk madde malzeme hesabında veya 153 ticari mallar hesabında. Ne yapacak arkadaşlar? Bu varlıklarından bir 100 bin liralığını kayıtlardan çıkması gerek. Nasıl kayıtlardan çıkacak? 630 giderler hesabına borç, 152 mamuller hesabına da alacak 100 bin TL diyecek. Dediğim gibi duruma göre 150 ilk madde malzeme veya 153 ticari mallar hesabında kullanabilirsiniz. Burada dikkat ederseniz daha önceden size 150 ilk madde malzeme hesabında taşınırların çıkış kaydından bahsetmiştim. Nasıldı mesela? Diyelim ki Karayolları Genel Müdürlüğü 152 mamuller hesabından 1 milyon TL'lik bir mamul aldı. Nasıl kayıt yapıyordu? KDV mükellefi olduğunu düşünelim. 1 milyon TL artı 180 bin TL KDV ile 152 mamuller hesabına 1 milyon yazıyordu. KDV hariç tutar. Niye? KDV mükellefi dedi bize soruda. Mal aldığım için 191 indirilecek KDV hesabını borcundan çalıştırdım 180 bin TL. 830 bütçe giderlerine KDV hariç tutarı yazdım. Yani 152 mamulleri 1 milyon yazmıştım ya KDV hariç. 830 bütçe giderleri hesabına da 1 milyon TL yazdım. KDV hariç tutarı. Daha sonra işte damga vergisini 360'ı aldım. Kalan tutarı 103 verilen çekler ve gönderme emirleri hesabıyla mal aldım. Harita aldığım kişinin hesabına aktardım arkadaşlar. Daha sonra bu haritalardan bir kısmını kullanmış olabilirim, satmış olabilirim. Mesela 1 milyonluk mamulümüz vardı. Bu taşınırın çıkış kaydını nasıl yapıyorduk? 630 giderler hesabına borç, ilgili varlık hesabına alacak. Bunu lütfen unutmayın. Hani size eğer sınavda bu tarz bir soru sorarsa, hani A şıkkını size sadece şunu verirse, B şıkkını da bunu verirse anlayın ki sizden şeyi istiyor. Hem satış kaydını hem de malın taşınırlardan çıkış kaydını istiyor. Şu kaydı yapmayı lütfen unutmayın. Bununla ilgili dediğim gibi ayrıntı 150 ilk madde ve malzeme hesabına dönüp bakabilirsiniz. Şimdi farklı bir örneğe geçelim arkadaşlar. Dedik ki KDV mükellefi Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü tarafından. KDV mükellefi duydum, aklıma ne geldi hemen? Mal veya hizmet sattığımda 391 hesaplanan KDV hesabını kullanacağım. Mal veya hizmet aldığımda da 191 indirilecek KDV hesabını kullanacağım. Dedi ki KDV mükellefi Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü tarafından 1 milyon TL artı %18 KDV ile herhangi bir tiyatro oyununun telif hakkı Haluk Bey'den satın alınmış ancak nakit yetersizliğinden veya Haluk Bey'in banka hesap numarasının eksik olmasından dolayı henüz ödenememiştir. Burada nasıl bir kayıt yapıyorduk arkadaşlar? Hatırlayın 320 bütçe emanetleri hesabımız vardı. 320 bütçe emanetleri hesabı neydi? Ödeme emri belgesine bağlandığı halde nakit yetersizliği veya hak sahibinin kimliğinin eksikliğinden dolayı kendisine ödeme yapılamadığında kullanılıyordu. Nasıl kayıt yapacağız burada? Diyelim ki oyunun telif hakkını aldığı için devlet tiyatroları diyelim ki 10 yıllığını aldı.
260 haklar hesabına borç, 320 bütçe emanetleri hesabına alacak diyecek arkadaşlar. Burada ne yapıyordu? Oyunu aldığı için 260 haklar ve 830 bütçe giderleri hesabına 1 milyon yazacak. 191 indirilecek KDV hesabına KDV tutarı olan 180.000 TL yazacak arkadaşlar. Damga vergisini 360'a alacak. Normalde direkt ödeseydi 103 verilen çekler ve gönderme emirleri hesabını kullanacaktı. Ama burada Haluk Bey'in banka hesap numarası eksik oldu veya nakit yetersizliğinden dolayı 320 bütçe emanetleri hesabının alacağını aldı. 320 bütçe emanetleri hesabı ile ilgili ayrıca videomuz var arkadaşlar. Hatırlayamadıysanız dönüp o videoyu izleyebilirsiniz. Daha sonra dedik ki bu süreçte Haluk Bey 100.000 TL'si KDV olmak üzere toplam 400.000 TL iskonto yaptığını, yani indirim yaptığını Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'ne bildirmiş. Yani diyor ki siz bana normalde işte 1 milyon TL artı KDV ödeyecektiniz ama ben size 400.000 TL indirim yaptım. Bunun 100.000 TL'si de KDV'den oluşuyor. Yani. Şimdi ne yapacağım? Ben 320 bütçe emanetleri hesabını arkadaşlar ödeyeceğim rakamı 400 bin lira ne yapmam gerek? Azaltmam gerek. Bu yüzden 320 bütçe emanetleri hesabını borcundan çalıştırdım. Burada aldığımız bir mala veya hizmete indirim yapıldığı için 391 hesaplanan KDV hesabını alacağından çalıştırdım 100.000 TL. Sanki mal satmışız gibi oldu arkadaşlar. Buna dikkat edin lütfen. Hani burada bir nevi arkadaşlar satıcı olan Haluk Bey'in bize yaptığı bir ney var? Bir iskonto var arkadaşlar. Bir indirim var. O yüzden 391 hesaplanan KDV hesabına 100.000 TL KDV tutarını yazdım. 600 gelirler hesabına ne yazdım arkadaşlar? Yine KDV hariç tutarı yazdım. Ve 600 gelirler hesabına yazdığım tutarın aynısını geldim. 800 bütçe gelirleri hesabına yazdım. 805 gelir yansıma hesabına borcundan çalıştırarak bu kaydı tamamladım. Lütfen ama arkadaşlar buna dikkat edin diyorum. Hani burada satıcının bize yaptığı bir indirim olduğu için biz her ne kadar bir mal veya hizmet satmasak da satıcımız yani karşı taraf bize bir indirim yaptığı için 391 hesaplanan KDV hesabını kullandık. Mesela sınavda bu soru sorulup da 391 hesaplanan KDV hesabı yerine 191 indirilecek KDV hesabını borcundan çalıştırsaydık belki de aranızdan çoğu arkadaş bunu doğru cevapla işaretleyecekti. Lütfen dikkatli olun. Şimdi farklı bir örneğe geldik. Dedik ki KDV mükellefi Mesleki Yeterlilik Kurumu 100.000 TL artı %18 KDV ile toplam 118.000 TL aldığı dergileri iade etmiş ve bu tutar hesabını yapmıştır. Ne yaptı Mesleki Yeterlilik Kurumu?
118.000 TL'ye arkadaşlar dergi aldım ama bu dergileri bir sebepten dolayı iade etti karşı tarafa ve parasını geri aldı. Banka hesabına ne oldu? 118.000 liralık bir artış olduğu için arkadaşlar 102 banka hesabını 118.000 TL yazdı. Bu kırtasiye dergileri aldığı zaman mesleki yeterlilik kurumu ilk başta nasıl kayıt yapmışlar arkadaşlar? 150 ilk madde ve malzeme hesabına borç kaç lira? 100.000 TL. Niye? Soruda bana KDV mükellefi dedi. 100.000 TL'nin aynısını gelip nereye yazdım? 830 bütçe giderleri hesabına da 100.000 TL yazdım borcuna. 18.000 TL KDV arkadaşlar bir mal aldığım için, KDV mükellefi bir idare olarak 191 indirilecek KDV hesabının borcunu yazdım. Daha sonra kalan tutar işte damga vergisi 360'a aldım. Kalan tutarı da 103 verilen çekler ve göndermemeleri hesabıyla yüklenicinin hesabına aktardım. Bu sefer aldığım dergileri ne yaptım? İade ettim. O yüzden 100.000 liralık dergiyi ne yaptım? Kayıtlarımdan 150 ilk madde ve malzeme hesabıyla arkadaşlar çıktım. Karşı tarafa iade ettim. Satıcıya iade ettim arkadaşlar. Aynı zamanda dergileri iade ettiğim için bir nevi burada dergi satıyormuş gibi düşünün arkadaşlar. Tekrar neyi kullandım? 391 hesaplanan KDV hesabını kullandım. Niye? Ben dergiyi aldığım zaman KDV mükellefi bir idare olarak 191 indirilecek KDV hesabını kullanmıştım borcundan. Bu sefer dergileri iade ediyorum. Yani bir nevi aslında dergileri tekrar satıyorum, iade ediyorum gibi düşünün. Neyi kullandım bu sefer? 391 hesaplanan KDV hesabını alacağından çalıştırdım. Bakın 800 bütçe gelirleri hesabını yine neyi yazdım arkadaşlar? KDV hariç tutarı yazdım. Tekrar ediyorum lütfen arkadaşlar bu KDV mükellefi diye belirtilen sorularda dikkatli olun. Heyecan yapmayın. Hani dediğim gibi burada hangisinde 191 indirilecek KDV, hangisinde 391 hesaplanan KDV kullanılacak buna dikkat edin. Bunların bir de her ay sonunda 191 ve 391 karşılıklı kapatılıyorlar. Bununla ilgili de KDV hesapları diye bir ayrı bir videomuz var. İzlemek isterseniz onu izleyebilirsiniz. Ne yapıyorduk her ayın sonunda? 191 ve 391'i karşılaştırıyorduk. Diyelim ki 391 hesaplanan KDV hesabında 18.000 TL alacak bakiyesi var. 191 indirilecek KDV hesabında ise 10.000 lira var diyelim ki. Ne yapıyorduk? 391'e borç 18.000 lira. 191 indirilecek KDV hesabını alacak 10.000 lira. 391, 191'den 8.000 TL fazla olduğu için ne yapacağız? Aradaki farkı 360 ödenecek vergi ve fonlar hesabını alıp bağlı olduğumuz vergi dairesine ödeyeceğiz arkadaşlar. Tam tersi olsaydı 391 hesaplanan KDV hesabında 10.000 TL, 191 indirilecek KDV hesabında 18.000 TL olsaydı 391'i borcundan çalıştıracaktım. 10.000 TL, 191 indirilecek KDV hesabını alacaktan çalıştıracaktım. 18.000 TL, 191 391'den büyük olduğu için de aradaki farkı 8.000 TL 190 devreden KDV hesabının borcuna aktaracaktım. Ve ay sonu KDV hesaplarımı kapatacaktım. Bununla ilgili dediğim gibi tekrar burası ayrıntılı anlatmayacağım. KDV hesapları videosunu dönüp izleyebilirsiniz. Şimdi geldik 397 sayım fazlaları hesabına. Uzun vadelisi yok 497 diye. Ne diyor? Yapılan sayımlar sonucu tespit edilen kasa, döviz, alınan çek, menkul kıymet, stok ve benzeri fazlalıkların nedenleri belirleninceye kadar geçici olarak kaydedilip izlenmesi için kullanılır. Kastettiğim şu arkadaşlar. Diyelim ki Alanya Mal Müdürlüğü'nde 5 yıl önce, yani 2015 yılında diyelim ki kasada bir sayım yapılıyor. Kasada 10.000 TL olmasına rağmen muhasebe kayıtlarında arkadaşlar 9.000 TL çıkıyor. Ve bu biz her zaman neyi esas alıyorduk? Çelik kasayı esas alıyorduk veya depodaki fiziki saydığımız malları esas alıyorduk. Niye? Hatayı her zaman insan evladı yapıyordu. O yüzden çelik kasayı baz alıyorduk. Çelik kasada 10.000 lira para verken kasada kaç lira var arkadaşlar? Kayıtlarda kaç lira vardı? 9.000 lira. Yani çelik kasa kayıtlardan, yani fiili durum kaydi durumdan 1000 TL fazla olduğu için bir 1000 TL'lik fazlalık var. Eğer bu fazlalığın sebebini arkadaşlar o an belirleyemiyorsanız bunun geçici olarak bir kayıt yapmanız lazım. Ne yapıyoruz? 100 kasa hesabına borç 1000 TL, 397 sayım fazlaları hesabını alacak 1000 TL. Eğer bu sayım fazlalığının nedenini o an tespit edebiliyorsak, mesela diyelim ki vezneye bir vatandaş gelmişti, 1000 TL nakit geçici teminat yatırmıştı. Biz adamdan parasını almamıza rağmen muhasebe kaydını yapmayı unutmuştuk. Ve gün sonu dedik ki veznedar, dedi gün içerisinde işte bir arkadaşım gelmiş, 1000 TL'nin nakit teminat yatırmıştı. Ben ondan parasını aldım ama kaydı yapmayı unutmuşum. Arada sohbet ettik, çay içtik, kahve içtik falan. Nedenini tespit ettiğimiz için o an arkadaşlar geçici bir hesap olan 397 sayım fazlaları hesabını kullanmamıza gerek yok. Ne yapacağız o zaman hemen? 100 kasa hesabına borç, 330 alınan depozito ve teminatlar hesabını alacak yapacağım 1000 TL. Ama sebebini o an bulamadıysam 100 kasaya borç, 397 sayım fazlaları hesabını alacak diyeceğim 1000 TL. Ertesi gün veya bir hafta sonra bunu hatırlarsak, tespit edersek bu sefer ne yapacağız? 397 sayım fazlaları hesabına borç 1000 TL, 330 alınan depozito ve teminatlar hesabını alacak 1000 TL diyeceğiz. Ve bunu kapatacağız. Zaten geçici hesaplar olduğu için 397 sayım fazlaları hesabının da uzun vadelisi yok arkadaşlar. 197 sayım noksanları hesabının da uzun vadelisi yok. Şimdi bir örneğimizde diyoruz ki şimdi Alanya Mal Müdürlüğü veznesinde 5 yıl önce yapılan sayım sonucunda fazla çıkan 1000 TL'nin, hani 100 kasaya borç 390 alacak yapmıştık ya, ondan bahsediyor. Sebebi bulunmadığından bütçeye gelir kaydedilmesine karar verilmiştir. Ne yapacağım o zaman? Kapatacağım arkadaşlar bu kaydı. 397 sayım fazlaları hesabına borç, 600 gelirler hesabına alacak. Bütçeye gelir kaydettiğim için arkadaşlar 800 bütçe gelirleri hesabına alacak dedim. 805 gelir yansıma hesabına 1000 TL borç deyip bütçeye geliri kaydımı yaptım. Tam tersi olsaydı arkadaşlar, kasada 10.000 TL olmasına rağmen, yani fiili durumda 10.000 TL olmasına rağmen kayıtlarda 11.000 lira çıksaydı ve o gün bunun sebebi tespit edilemeseydi bu sefer hangi hesabı kullanacaktık? Çelik kasa, yani veznedeki çelik kasadaki para 10.000 TL, kayıtlardakinden yani 11.000 TL'den 1000 TL eksik olduğu için bu sefer gelecektim 197 sayım noksanları hesabına borç, 100 kasa hesabını alacak diyecektim. Diyelim ki yıllar geçti ve bu kasa sayım noksanının sebebi tespit edilemedi veya bir işte Hazine ve Maliye Bakanlığı karar verdi kayıtlarınızdan çıkın diye. Bunun nasıl kayıtlardan çıkacağız arkadaşlar? 630 giderler hesabına borç, 197 sayım noksanları hesabını alacak. Mesela diyelim ki Alanya Mal Müdürlüğü veznesine hırsız girdi gece ve 1000 TL'yi çaldı götürdü ve personelin herhangi bir sorumluluğu yok. Ne yapacağız? 197 sayım noksanları hesabına borç, 100 kasa hesabını alacak diyeceğiz. İşte mahkeme açılacak. Diyelim ki mahkeme 5-6 yıl sonra dedi ki mal müdürlüğüne, biz bu hırsızı bulamadık. Hani şey yok. Hani kamera kayıtlarını inceledik. Maalesef dava zaman aşımından dolayı kapandı derse 630 giderler hesabına borç, 197 sayım noksanları hesabını arkadaşlar alacak diyebiliriz. Benim bugün size anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar, sağlıklı günler dilerim.